Merhaba, Hamburg'dan geliyorum, Almanya'dan. Benim gözlükten çok rahatsızdım. Almanya'dan şimdi Türkiye'ye yolculuk yaparken uzağı biraz daha görüyordum, yakını hiç görmüyordum. Cepten e, navigasyona bakmam gerekiyor. O yüzden gözlüğü tak çıkar çok rahatsız oluyordum. Bu nedenle e, ameliyatı tavsiye etti komşum Orhan Bey. O da burada ameliyat oldu. Daha önceden Hülya hocamdan e, ameliyat olmuştu. Komşum tavsiye etti. Ben de Hülya Hanım'a geldim. İyi ki gelmişim. Önce muayene olduk. Sonra akıllı lens tavsiye etti. Bu tavsiyeden sonra da işte kontrolümden sonra burada çok güzel kontroller yapıldı. Sonra da hastanede ameliyat yaptı beni. Ameliyat çok güzel geçti. Hiçbir şey hissetmedim. Ellerine sağlık diyorum. İki göz birden yarım saat sürmedi. yirmi dakikaydı herhalde. İki gözü birden yaptırdım ben aynı zamanda. Bazıları tek tek yaptırıyor ama ben ikiyi tavsiye ettim. İkiyi birden yaptım. Çok da mutlu oldum. Bugün on altıncı gün, birinci gün bilene yüzde yüz görme yeteneğim vardı. Tabii ki gittikçe ışıklardan dolayı her gün daha güzelleşiyor. Çok mutluyum. İyi ki oldum diyorum.